Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağlık, lezzet, tazelik adına her an size eşlik edebilecek olan King'in Blend to Fresh kişisel blenderını yakından inceleyeceğiz. Kişisel blenderımızın taşınabilir haznesi, işe giderken, spordan önce yaptığınız gezintilerde rahatlıkla yanınızda taşıyabileceğiniz şekilde dizayn edilmiş. beş yüz yetmiş ve dört yüz mililitrelik B P A içermeyen bu hazneleriyle birbirinden lezzetli, sağlıklı içecekleri keyifle tüketebilirsiniz. Şişelerini daha rahat tutabilmeniz için özel silikonu var. Kapağı da damlatmayı önleyen bir yapıya sahiptir. Ön tarafında çalıştırma tuşunu görüyoruz. Tek tuşla çalıştırabileceğiniz bir mekanizması var. üç yüz wattlık ürünümüzün özel paslanmaz çelikleri olan bıçaklarıyla buz kırabilme özelliğini de taşıyor. Blender'ımız sizleri kısa sürelerde muhteşem lezzetlerle tanıştıracak. Sizler de King'in Blend to Fresh kişisel blenderına hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.